Doktorum bana bir ucubeymişim gibi bakıyordu. Herkesin bu şekilde bana bakmasından bıkmış usanmıştım. Gözlerimden muayene edildikten sonra hemen hastaneden uzaklaştım. Evime doğru yürürken manzara her zaman olduğu gibi kıpkırmızıydı. Çoğu zaman etraftakileri görmemek için aşağıya bakarak yürüyordum. Sıcak ve yorgun geçen bir yürüyüşten sonra nihayet evime varmıştım. İlk olarak annem beni karşıladı. Annemi çok seviyordum. Hastalığıma rağmen sevgisini benden eksik etmemişti. Annemi tanıdığımdan beri kırmızılar içerisindeydi. Farklı bir renk kuşağında daha önce hiç görmemiştim onu. Karışık duygular içerisinde anneme sıkıca sarıldım. Annem bana hastanede ne yaptığımı, yeni bir gelişmenin olup olmadığını sordu. Ben somurtkan bir tavırla, yeni bir gelişme yok anne. Sanırım ölene kadar bu hastalıkla yaşamak zorunda kalacağım. Bunları söylerken kelimeler boğazıma düğümlenmiş gibiydi. Annem çaresizliğimi fark ederek yanıma iyice yaklaştı. Fatih, bak oğlum, zor bir hayat yaşadığını biliyorum. Bütün insanları farklı görüyorsun. Herkesi kırmızı bir halde görmen, bu hastalıkla yaşamanın bütün hayatını karartmasına izin verme. Biraz mutlu ol, dışarı çık, şehri gez. Bir sürü eğlenecek yer var. Hobiler edin, yani say say bitmez. Kendini sadece insanlarla kısıtlama. Ne olmuş insanları farklı görüyorsan? Emin ol ki yüzlerini sağlıklı bir şekilde görseydin bile onların gerçek yüzü hep farklı olurdu. Yani kaçırdığın bir şey yok. Annemin bu sözleri içime umut doldurmuştu. Yürümekte olduğum kapkaranlık yola ışık tutmuş gibiydi. Annem haklıydı. Bunca yıl bu hastalıktan kurtulmanın hayaliyle yaşadım. Artık bu durumu kabullenip önümdeki diğer seçeneklere bakacağım. Hastalığın ve onun getirdiği sosyal anlaşmazlıklar yüzünden annemin son sözlerinde söylediği insanların gerçek yüzü konusunu anlamama rağmen söylediklerinin doğru olduğuna inancım tamdı. Bu düşünceler arasında annemin yanından ayrılarak odama çekildim. Tek başıma kaldığımda arkadaşlarıma, anneme ve tanıdığım herkese söylediğim yalan aklıma geldi. Gerçekleri söylemenin düşüncesi bile beni korkutuyordu. Doğruları söylesem yüzüme bile bakmazlardı. Bir anda kalbim hızlı hızlı çarpmaya başladı. Olacakları düşündüğümde elimde olmaksızın geriliyordum. Nefesim daralıyordu. Bütün herkese insanları düzgün göremediğimi, onları sadece kıpkırmızı gördüğümü söylemiştim.
Aslında bu kısmen doğruydu. Ama tam olarak gördüklerim bunlar değildi. Ben insanları kanlı bir halde görüyordum. Vücutları baştan aşağı kanlı, kıpkırmızı görüyordum. Düşüncesi bile korkunçtu. Sanki insanların vücut derileri sökülüp atılmış gibiydi. Gerçek anlamda böyle görüyordum. Üzerinde vücut derileri olmayan insanlar. Bunları düşünürken üzerime bir titreme gelmişti. Annemin söylediğine göre bu hastalığı doğumda veya küçükken başıma aldığım bir darbeden almış olabilirdim. Bugün mental olarak çok yorulmuştum. Yorgun geçen koca bir günün ardından saatin akşam olduğunu göstermesiyle birlikte yatağıma çekilerek uyumaya başladım. Yeni bir güne sabahın erken saatlerinde uyanmıştım. Hava çok güzel görünüyordu. Güneş tüm ihtişamı ile doğuyordu. Güzel bir uyku çekmem neşemi yerine getirmişti. Hemen banyoya giderek elimi yüzümü yıkadım ve dişlerimi fırçaladım. Aynada kendime baktığımda gerçek yüzümü göremiyordum. Annemin söylediğine göre tertemiz beyaz bir yüzüm vardı. Ayrıca gözlerimin masmavi olduğunu söylemişti. Kendimi hep annemin benim hakkında söyledikleriyle hayal ediyordum. Beyaz tenli, mavi gözlü, sarıya açılan siyah bir saç ile orta uzunlukta birisiydim. Kabaca kendini bu şekilde görüyordum. Annemin söylediğine göre gayet yakışıklı birisiymişim. Aslında bu tanımlamalar benim için hiçbir şey ifade etmiyordu. Kulağa hoş gelen birkaç sözcükten ibaretti. Sabah sabah güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra arkadaşlarım ile eğlenmek üzere dışarı çıktım. Yolda dikkatli bir şekilde yürüyordum. Neyse ki sadece insanları farklı görüyordum. Diğer her şeyi normal, sağlıklı bir birey gibi görüyordum. Aksi halde asla tek başıma yürüyemezdim. Bu düşünceler arasında arkadaşlarım ile buluşma noktasına geldim. 3 kişi hep birlikte bizden biraz uzaklıkta yeni açılan Luna Park'a gidecektik. Kısa bir süre sonra arkadaşlarımın da gelmesiyle birlikte Luna Park'a doğru yola çıktık. Arkadaşlarım Kenan ve Burak ile uzun süredir tanışıyordum. Evlerimiz yan yana olduğu için çocukluğumuz birlikte geçmişti. Küçüklüğüm çok sancılıydı. Özellikle okula başladığım ilk yıllar benim için işkence gibiydi. Etrafa hiç uyum sağlayamamıştım. Okul sıralarıma yaklaşamıyordum. Kıpkırmızı kanlı görüntüleri vardı. Sürekli onlardan uzaklaşmak istiyordum. Öğretmenim beni tahtaya çıkardığında herkesin bana farklı bir gözle baktığını hissedebiliyordum.
Karşımda sıralarda oturan baştan aşağıya kırmızıya bürünen sınıf arkadaşlarım vardı. En korkunç olanı da birisinin gülümsemesiydi. Bir arkadaşım güldüğünde kanlı yüzü korkunç bir hal alıyordu. Yıllar geçtikçe bu duruma alışmaya başlamıştım. Artık insanlar eskisi kadar beni korkutmuyordu. İnsanların dehşet veren baştan aşağı kanlı görüntülerine bir gün alışacağım aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama insan bir görüntüyü sabah akşam sürekli gördükten sonra alışıyormuş. Hayatım boyunca bunu deneyimledim. Okul hayatım boyunca çok iyi arkadaşlarım da oldu. Ama bu arkadaşlar bir elin parmaklarını geçmezdi. Arkadaşlarım arasında biri vardı ki hiç unutamıyorum. Zor dönemlerimde sürekli bana yardım ederdi. Herkes benimle dalga geçtiğinde cesurca beni savunurdu. Çaresizliğe düştüğüm durumlarda beni hep yüreklendirirdi. Sanırım halime acıyordu. Çok iyi bir kızdı. Keşke yüzünü görebilseydim. Derin düşüncelere dalmıştım. Kenan'ın bana birkaç defa seslenmesiyle geçmişteki anılarımı bir kenara bırakarak günümüze döndüm. Kendime geldiğimde Kenan'ın ne olduğunu sordum. Kenan bana doğru yönelerek, "Fatih, 2 saattir sana sesleniyorum, duymuyor musun? Luna Park'a geldik işte. İçeriye girmek için seni bekliyoruz." Kenan'ın bu sözleri üzerine 3 arkadaş hep beraber Luna Park'ın içerisine doğru adım attık. İçerisi çok kalabalıktı. Birçok insanın bir arada bulunması çok tuhafıma gitmişti. Yürüyen cesetler gibiydiler. Kısa bir gözlemlemeden sonra Kenan ve Burak ile birlikte vakit kaybetmeden ilk olarak ihtişamlı bir görüntüsü olan hızlı trene bindik. Çocukluğumdan beri hiç bu kadar eğlenmemiştim. Teker teker Luna Park'taki bütün araçlara bindik. Bizler eğlenirken arada bir karşılıklı şakalar yapıyor, bazen de yükseklere çıktığımız sıralarda birbirimize karşı tehlikeli hareketler yapıyorduk. Ara sıra yaptığımız şakaların etkisiyle arkadaşlarım Kenan ve Burak benimle dalga geçiyorlardı. Ama ben bunu çok fazla kafama takmıyordum. Uzun süren bir eğlenceden sonra saatin geç olduğunu fark ettik. Eğlenirken zaman çok çabuk geçmişti. Evlerimize gitmek üzere hemen yola koyulduk. Biraz yürüdükten sonra tam Luna Park'tan çıkmak üzereyken Burak bizi durdurarak eliyle bir yeri işaret etti. Uzaklara doğru baktığımızda biraz ileride bulunan go-kart alanını işaret ettiğini fark ettik. Burak bizlere yönelerek, "Arkadaşlar, eve gitmeden önce son olarak go-kart araçlarına binip yarışalım. Ne dersiniz? Eğlenceli olmaz mı?" Burak'ın bu teklifi üzerine Kenan ile biraz düşündük. Ardından hemen kabul ettik. Çok eğlenceli olacaktı. Vakit kaybetmeden hep birlikte hızlıca go-kart alanına doğru gittik.
Burada sadece biz yarışmayacaktık. Bizimle birlikte dışarıdan gelen birçok kişi vardı. Yaklaşık 8-10 kişi go-kart araçlarıyla birlikte gaza basarak yarışmaya başladık. Hayatımda ilk defa motorlu bir araç kullanıyordum. Bu deneyim çok iyiydi. Başlarda sürekli sağa sola çarpıyordum. Ardından yavaş yavaş go-kart aracını kullanmayı öğrendim. Go-kart aracına alıştıktan sonra hiç çekinmeden gaza bastım. Çok hızlı gidiyordum. Açık alan olduğu için yüzüme sürekli soğuk hava çarpıyordu. Büyük bir özgüvenle ayağımı gazdan çekmeden ilerliyordum. Bu şekilde belli bir süre yol kat ettikten sonra hemen ilerideki köşeyi döndüğümde bir anda önümde kalabalık halinde giden bir grup belirdi. Araçları yan yana oldukları için aralarından geçmek çok zordu. Aniden önümde beliren bu kalabalığa son sürat gittiğim için elimde olmadan çok şiddetli bir şekilde çarptım. Olayın etkisini üzerimden atamamıştım. Ben çarpmanın etkisiyle aracın içinden yola fırlayarak yerde sürüklenmiştim. Kısa süre sonra yavaş yavaş kendime geldiğimde etrafımda bir kalabalığın toplanmış olduğunu fark ettim. Herkes hep bir ağızdan bağırarak konuşuyordu. Etrafa baktığımda çarptığım kişilere bir şey olmamıştı. Sadece ben yola fırladığım için sürtünme ve çarpmalardan dolayı elim ve yüzümde damla damla kan aktığını fark ettim. Kan akan yerler çok acıyordu. Elimle dokunamıyordum. Birden başucumda arkadaşlarım Kenan ve Burak belirdi. Ben arkadaşlarım beni savunmasını beklerken dostlarım tam tersini yapıyorlardı. Çarptığım kişilere kusura bakmayın arkadaşlar, Fatih önünü çok iyi göremiyor. Küçüklükten beri bu hastalığa sahip. İnsanları farklı görüyor. Sizleri de tam olarak fark etmemiş olabilir. Zaten bu yüzden hiçbir arkadaşı yok. Bizler de kendisine acıdığımız için onunla arkadaşlık ediyoruz. Annesinin baskıları olmasa onunla hayatta Luna Park'a gelmezdik. Lütfen ona kızmayın. Bizlere bağırın çünkü onu buraya getirmek, bir ucube ile eğlenebileceğimizi düşünmek bizim hatamızdı. Kusura bakmayın. Kenan ve Burak'ın bu sözleri üzerine öfkeli kalabalık bağırıp çağırarak yanımızdan uzaklaştı. Dost sandığım kişiler öfkeyle kalk yerden Fatih, hadi evlerimize gidelim. Bu macera çok uzadı diyerek ellerini bana doğru uzattılar. Bense ellerini tutmayıp tek başıma ayağa kalktım. Kenan ve Burak'ın gözlerinin içine bakarak öfkeli ve ağlamaklı bir sesle "Sizler bundan sonra arkadaşım falan değilsiniz. Size güvenmiştim. Hayatım boyunca okul arkadaşlarım tarafından tartaklandım. Hakaret yedim. Ucube muamelesi gördüm. Ama onların hiçbiri canımı çok fazla acıtmadı. Asıl canımı yakan, yıllardır dost sandığım kişilerin birilerinin baskısıyla benimle arkadaşlık etmesiymiş. Az önce söyledikleriniz hayatımda beni en çok yaralayan sözlerdi. İlk defa bugün sizlerle birlikte eğlenmiştim. Yıllardır hissetmediğim mutluluk duygusunu sizlerle birlikte yaşamıştım. Duygularımı istismar ettiğiniz için yazıklar olsun size.
Bu sözleri söyledikten sonra koşarak oradan uzaklaştım. Arkamdan ne halin varsa gör, ucube dediklerini duyabiliyordum. Yaşadığım hayal kırıklığı sürtünmeden dolayı kanayan yaralarımı bana unutturmuştu. Uzun bir süre boyunca ağlamaklı gözlerle koştum. En sonunda pes ederek Luna Park'ın tenha bir köşesinde tek başıma oturdum. Bugün benim için çok yorucu geçmişti. Eğlenirken sarf ettiğim enerjinin birkaç katını son olayda harcamıştım. Sessiz ve tenha olan bu yerde tek başıma otururken yanıma doğru birinin yaklaştığını fark ettim. İlk başta gelen kişinin Kenan ve Burak'tan birisi olduğunu zannettim. O yüzden karşımdaki kişiye git buradan diye bağırdım. Ardından gelen kişinin sakin ol demesi üzerine karşıdakinin farklı birisi olduğunu anladım. İnce sesi çok tanıdık gelmişti. Hemen kendimi toparlayarak kimsin sen, niçin yanıma geldin diye sordum. Bu sorularım üzerine bana iyice yaklaşan bu kişi ince sesiyle sadece eski bir arkadaşınım. Senin ağlayarak koştuğunu görünce yanına gelip seninle konuşmak istedim. Hepsi bu kadar. Bu sözler üzerine öfkeyle benim gerçek bir arkadaşım hiç olmadı. Yalan söyleme. Ayrıca sen ne anlarsın benim halimden, neler yaşadığımı bilmiyorsun. Nasıl bir durumda olduğumdan haberin bile yok. Ben hasta ucube bir insanın tekiyim. Son sözleri söylerken kelimeler boğazımda düğümlenmişti. Gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Hemen yanımda bulunan şahıs bana doğru yönelerek seni çok iyi tanıyorum Fatih. İnsanları düzgün göremediğini de biliyorum. Onları kanlı bir halde vücut derileri sökülmüş bir şekilde gördüğünü biliyorum. Bu sözler üzerine hemen hastalığımı nereden biliyorsun? Bunları daha önce hiç kimseye söylememiştim. Annem bile tam olarak ne gördüğümü bilmiyor. Sen nasıl bu kadar şeyi öğrenebildin? Anlamıyorum dedim. Yanımda duran kişi hatırlamıyorsun değil mi? Küçükken hep yan yanaydık. Birbirimizi savunup yüreklendirirdik. Zor zamanlarında sana destek çıkardım. Bana o kadar çok güvenmiştim ki kimseye anlatmadığın hastalığının gerçek yüzünü bana söylemiştin. Karşımdaki kişiyi hayretle dinlemiştim. Adeta donup kalmıştım. Kısa bir duraksamadan sonra geçmişi hatırlamaya çalıştım. Bir müddet düşündükten sonra bir anda her şeyi yavaş yavaş hatırlar gibi oldum. Karşımda bulunan kişi Deniz'di. Küçükken sürekli bana yardım eden kız. Onu tanımadığıma inanamıyorum. Görüşmeyeli epey zaman olmuştu. Aradan yıllar geçmişti. Deniz'in sesi biraz değişmişti. Küçüklükten farklıydı ama hala sakinleştirici bir tonu vardı.
Kendimi toparlayarak "Deniz sen misin?" diye sordum. Deniz heyecanlı bir şekilde "Demek hatırladın beni Fatih" diyerek bana sıkıca sarıldı. Deniz'in bana sarılmasıyla çok değişik duygular hissetmeye başladım. Vücudumu baştan aşağı bir sıcaklık kaplamıştı. Kalbim neden yerinden çıkacakmış gibi hızlı hızlı atıyordu? Duygularıma neden söz geçiremiyordum? Bana sarılmakta olan Deniz hemen ardından "Bundan sonra her şey çok daha iyi olacak" diyerek yüzüme dokunup elleriyle gözyaşlarımı sildi. Deniz'in bu sözleri içime umut doldurmuştu. Uzun zamandır kaybettiğim mutluluğu yakalamış gibiydim. Deniz'in sıcak ellerini yüzümde hissedebiliyordum. Vücudumu yakan yaralar yerini tatlı bir sıcaklığa bırakmıştı. Adeta kalbimin sesini duyar gibiydim. Kafamı kaldırıp Deniz'in yüzüne baktığımda hayatımda ilk defa kanlı bir görüntüyle karşılaşmadım.